yüz elli beş polis imdat.
Ben sevgilimi... Sevgilimi öldürdüm.
Neredesiniz? Nereden arıyorsunuz? Alo. Alo.
O haberler eskidi Selim. Şimdi yenisi basılıyor.
Yok başkomiserim ya. Şurada adli tıpla ilgili bir haber gördüm. Fotoğraftaki kız Zeynep'e benzettim o mu diye bakıyordum.
Oo, her yerde onu görme aşamasına kadar geldin yani. Demek ki bu işin adını koymaya bir adım kaldı.
Ne adı başkomiserim?
Kıskançlık. Sende de böyle bir potansiyel var.
Yapmayın başkomiserim, ne kıskançlığı ya. Yani kendine güveni olmayan bir adam gibi mi duruyorum?
Yo, tam tersine. Baskın bir karakterin var. Hırslı, duyguları derin. Böyle bir profile de kıskançlık uyuyor.
İnsan tahlilinde bir numarasınız anladık ama bu sefer yanıldınız başkomiserim. Benim olaya bakış açım şu.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Şafak Üniversitesi kampüsü kız yurdunda cinayet vakası. Bir kız öğrenci ölü olarak bulunmuş.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Evet, işte gece yeni başlıyor.
Nedir bu ihbar meselesi?
bir otuz civarında bu telefondan yüz elli beşe bir cinayet ihbarı yapılmış başkomiserim. Bir erkek sevgilisini öldürdüğünü söylemiş.
Ee, başka bir şey var mı?
Yok komiserim, sadece öldürdüğünü söylemiş. Sonra telefonu açık bırakmış ama konuşmayı sonlandırmış. İhbarın ses kaydını ve olay yeri inceleme ekibinin raporlarını size ulaştıracağız.
Tamam, sağ ol.
Ya ben de buna ayar oluyorum ya. Madem adını vermeyeceksin, teslim olmayacaksın, ne diye arıyorsun yüz elli beşi?
Hadi.
Hanımlar bir müsaade edin. Anlat bakalım.
Başından vurulmuş başkomiserim. Yüzüne yastık kapatılarak ateş edildiği için de ses duyulmamış. Yan odalar boş. Maktulenin adı Büşra Erman.
Büşra?
Erman.
Tamam sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Durum ne?
Yüzüne kapatılan yastığın üzerinden tek el ateş edilmiş. Açtığı deliğe bakılırsa küçük kalibreli bir tabanca. Vurulduğu anda ölmüş. Öleli iki saat kadar olmuş. Yani yaklaşık gece bir civarında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik vücudunda herhangi bir darp ya da boğuşma izine rastlamadık.
Odada da böyle bir görüntü yok zaten.
Evet.
Bu pencere açık mıymış böyle?
Evet komiserim. Pencereden girilmiş olması ihtimali yüksek.
Müsaadenizle ben maktulün nakliyle ilgileneceğim.
Buradan birileri kolaylıkla içeri girebilir.
Başkomiserim, maktulenin ailesinin ev adresi ve telefonu. Adapazarı'nda oturuyorlarmış.
İhbarı yapan kim?
O da arkadaşıymış başkomiserim. Şu an dışarıda. Arkadaşlar ilgileniyor.
Ben kızla konuşayım. Sen de ailesine haber ver.
Esra Arman, yirmi bir yaşında, maktulün oda arkadaşı.
Başın sağ olsun. Arkadaşını sen bulmuşsun galiba. Odaya kaçta geldin?
İkiydi. Yurda geliş saati ikide bitiyor. Arkadaşlarla dışarıdaydık. Ucu ucuna yetiştim zaten.
Peki odaya girdiğinde dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Odaya girdim. Uyuyor sandım. Ama...
Tamam bak biliyorum senin için çok zor. Ama lütfen sakin ol. Büşra'nın sevgilisi var mıydı?
Hı hı.
Tanıyor musun?
Evet. Cenk.
Odada fotoğrafları olan genç.
Evet.
Telefon numarasını biliyor musun?
Biliyorum.
Sağ ol.
O melek gibi bir kızdı. Ondan ne istediler ki?
Devam edebilecek misin? Tamam, sonra konuşuruz. Şimdi git dinlen. Ama yarın merkeze geleceksin ifade vermeye. Tamam.
Bir dakika sessiz arkadaşlar. Arkadaş sessiz. Arkadaşlar sessiz. Eldiven. Başkomiserim.
Ben arıyorum. Büşra'nın oda arkadaşı verdi numarayı. Büşra'nın erkek arkadaşının numarasıymış. Numaranın kayıtlı olduğu adres araştırılsın hemen.
Tamam başkomiserim.
Ayrıca adrese ait bütün telefonlar da dinlemeye alınsın.
Tamam komiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yurdun güvenlik görevlisiyle görüştüm. İçeri girmek isteyen biri ya da şüpheli bir şey olmamış. Kızın sevgilisini de yurt civarında görmemiş. Bu arada kapıdaki güvenlik kamerasının da kayıtlarını aldırdım.
Cenk'in fotoğraflarını otobüs terminallerine, havaalanlarına ulaştırın. Giriş çıkışlar kontrol edilsin.
Ya bu sefer işimiz o kadar zor değil başkomiserim. Katilin adı belli, adresi belli. yüz elli beş arayıp itirafı da yapmış.
En temel kuralı atlıyorsun Selim. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Evet.
Kendisini güvende hissettiği yurt odasında bir gece vakti başından vurulan Büşra'nın çöp kutusundaki yırtık not soruşturma açısından önemliydi. Notu yazan katilin kendisi olabilirdi.